Bir varmış bir yokmuş. Develer tellal iken, pireler berber iken Allah'ın kulu ne de çokmuş. Efendim bir zamanlar bir padişah bir esirine ölüm cezası verir. Esir hayatından ümidini kesince padişaha sövüp saymaya başlar. Öyle ya, candan ümit kesilince insan gönlünde ne varsa dökermiş. Padişah esirin ne dediğini anlamayınca bir vezirine sorar. Bu esir ne diyor der. İyi niyetli vezir, efendim cennet öfkesini dindirenler ile halkı affedenler için hazırlandı. Ayetini okudu sizlere der. Padişahın çok hoşuna gider. Diğer vezir hemen atılır. Padişaha yalan söylenmez der. Efendim o size ayet okumadı, size sövdü saydı der. Padişahın rengi benzi kaçar ve şöyle der. Onun yalanı senin doğrundan daha güzeldi. Hikmet, iyilik için söylenen yalan, kötülük için söylenen doğrudan daha iyidir. Hayırlı Ramazanlar.